Merhaba Özge ve Gökberk Demirci severler, kanalımda hoş gördük hepinizi. Yine yeni ve harika bir videoyla, muhteşem bir performansla karşınızdayım. Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den samimi görüntüler ve göz alıcı tatil paylaşımları geldi. Yepyeni gündem görüntüleriyle olay olan oyuncu Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den samimi aşk dolu paylaşımlar sizlere özel kanalımızda.